Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zeka küpünün e, temel hareketleri ve ekleri, yani hareketlerdeki ekler söyleyeceğim. Eğer bu videoya yüz like gelirse zeka küpü çözme yöntemlerini söyleyeceğim. Ve eğer kanalımda yüz abone olursa e, dört çarpı dört zeka küpü çözme yöntemlerini söyleyeceğim. Gerçekten. Bu sebepten abone olmayı unutma. Unutma. Tamam. İlk önce ilk hareketimizin adı R. Öyle olur. Şöyle. R, R, R. Diğer hareketimizin adı L. Şöyle. L, L, L. Diğer hareketimizin adı U. U, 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 U. Eğer defterine bu hareketleri not etmek istiyorsan not et. Ama dikkat et, harfler büyük harfle yazılır. Diğer hareketimizin adı D. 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 Diğer hareketimizin adı F. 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 Diğer hareketimizin adı B. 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 Ona dikkat etmemiz lazım. F saat yönü. Saat yönü kadar hareket eder. B ise saat yönü tersi. Diğer e, hareket yok ama bu hareketleri etkileye, etkileyen diğer bir hareketler var. Bu hareketler neler? İlk hareket kesme işareti. Kesme işaretine prime deniliyor. Mesela R prime, hani R harfi var ya, R prime şöyle olur. R prime, R prime, R prime, R prime. Tam tersi. R böyleydi, R prime böyle. L prime, L prime, L prime, L prime. Ondan sonra U prime, U prime, U prime, U prime, D prime, D prime, D prime, D prime, F prime, F prime, F prime, F prime, B prime, B prime, B prime, B prime. O kadar. Şimdi e, diğer hareketleri etkileyen şey nedir? iki. Two diye okunur İngilizce'de. Two. Yani R iki, R iki, L iki.
Mesela şöyle R iki. R iki ne yapar? Her harfi tekrarlar. İki kere ama. Üç kere değil, dört değil. Her harfi iki kere tekrarlar. R iki, R iki, L iki, L iki, U iki, U iki, U iki, D iki, pardon. F iki, F iki, B iki, B iki. O kadar. Dediğim gibi, ee, siz de dediğim gibi, eğer yüz like gelirse bu videoya zeka küpü çözme yöntemlerinin ilk videosunu yapacağım ve tabii ki de devam edeceğim. Ne kadar like verirseniz o kadar. Eğer yüz abone gelirse benim kanalıma dört çarpı dört videolarına başlatacağım. Ama yaz bitmeden önce. O zaman hızlı olun. Yaz biterse bir daha video yapamam çünkü. Diğer yaza kadar video yapacağım. Bir şey kalmadı. Şimdi renkleri ezberleyelim böyle hızlı hızlı. Nasıl ezberleyeceğiz? Mesela biz örneğin bu renkteki e, bu rengin tersi, yanı, üstü falan. Niye bunları ezberlememiz gerekir? Çünkü iki tane sebep var. Birinci sebep, zeka küpümüzü mesela yanlışlıkla attık. Şuradaki şeyler kırılırsa ve zeka küpümüz bozulursa, şuradaki şeyler kırılırsa onları doğru yere koymamız lazım ve nereye koyacağımızı bilmemiz lazım. Örneğin bunlar hepsi bozuk, böyle bozuk bozuk falan. Bir de bunlar çıktı. Onların nerede olduğunu unuturuz. Diğer sebebimiz, eğer yüz, e, şey yüz abone gelirse ben dört çarpı dört videosu yapacağım ya. Orada dört çarpı dörtte orta yok. Onu size sonra söyleyeceğim yani ne, ne şey olursa. Ama yüz abone getirmeniz lazım. Bu sebepten hızlı getirin. Burada abone olun. Şöyle hızlı hızlı ezberleyelim. Ee, beyaz yüzü önümüze alırız. Kırmızıyı alta alırız. Şöyle. Yanda mavi, diğer yanda yeşil. Ama unutma, sağ yanda mavi, sol yanda yeşil. Üstte turuncu, terste sarı. Önde beyaz, altta kırmızı, sağ yanda mavi, sol yanda yeşil, üstte turuncu, e, sarı. O kadar. Arkada sarı. Son kere. Önde beyaz, altı, a, altı kırmızı, sağ yanda mavi, sol yanda yeşil, üstte turuncu, arkada sarı.
Ve videomuz o kadardı. Eğer yüz like gelirse diğer videoyu yaparım. yüz abone gelirse dört çarpı dört videosunu yaparım. Ve görüşürüz.